Çocuklara okumayı sevdiren yazarlar ve kitaplar serisi. Serimizin bu bölümünde çocuk edebiyatı yazarı psikolog Tuncel Altınköprü'yü tanıyacak ve yazarın en sevilen eserleri olan Macera Geçidi, Serüven Peşinde ve Korku Tüneli serilerini inceleyeceğiz. Birazdan canlı yayın konuğumuz Sayın Tuncel Altınköprü kendilerini tanıtmak üzere ekranlarımızda yer alacaktır. Hepinize iyi seyirler dileriz.
Sevgili gençler, merhaba. Adım Tuncel Altınköprü. 1946 İstanbul doğumluyum. Yani 76 yaşındayım. Psikologum ve yazarım. Tabii psikolog olduğum için psikolojiyle ilgili kitaplarım var. Kral Aslan Masallar Dünyasında, Kral Aslan Büyük Tufan gibi onlarca masal kitabı, Çevreciler İş Başında, Masallarla Karakter Gelişimi gibi masal setleri. Ayrıca gençlik romanlarım var. Serüven Peşinde adı altında yayınlanan 24 kitaplık bir dizi. Macera Geçidi adı altında hala devam eden ve 22 kitaba ulaşan farklı bir dizi. Ve daha henüz 6 kitap olan Korku Tüneli. Biz sizlerin her türlü kötülükten uzak kalmanızı, erdemli, çalışkan, dürüst, sağlıklı bireyler olarak topluma katılmanızı, güçlüklerden yılmamanızı, daima başarıya yönelik, başarı odaklı yaşayan bireyler olmanızı, ülke değerlerine sahip çıkmanızı bekliyoruz. Bunun için size doğru rol modeller gerekiyor. İşte ben de karınca kararınca masallarımla, macera romanlarımla bunu sizlere vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, kendinize dikkat edin. Çünkü bizim en büyük değerimiz sizlersiniz.
Tüm bildiklerini unut. Seçimleri yapabildiğin bir macera düşün. Bu kitapta kendi serüvenini yaşayacaksın. Macera Geçidi 9-15 yaş grubu arasındaki gençlerde karar verme olgunluğunu geliştirmek amacıyla hazırlanmış birbirinden bağımsız serüvenlerden oluşan bir roman dizisidir. Bu macerada gençler birbirinden önemli sorumluluklar yüklenip okudukları serüvenin kahramanı olurlar. Görevleri daima doğru kararlar vererek ilerlemek ve 10 ile 14 arasında değişen kimi iyi, kimi kötü farklı sonlar arasından ana amaçları olan başarıya ulaşmaktır. Elbette her zaman doğru kararlar vererek başarıyı yakalamaları mümkün olmayacaktır.
Yanlış bir karar vererek olumsuz bir sona ulaştıklarında yanıldıkları yere dönüp yeniden başarıya odaklanacaklardır. Serüven Peşinde 9-15 yaş grubu içerisindeki gençlerin seviyesine uygun olarak hazırlanmış birbirinden bağımsız 24 kitaptan oluşan bir settir. Yazar bu seride çocuklarımızı kendi tarihinden, coğrafyasından, geçmişinden ve toplumundan koparmadan geleceğe hazırlarken ülke sorunları ile birlikte dünya sorunlarını da kavratıyor. Onlarda filizlenip gelişmesini istediğimiz psikolojik, toplumsal ve insani değerlerin yerleşmesini sağlıyor. Cesur ve başarılı gençlerin serisi Korku Tüneli. Cesaret ancak akıl ve bilgi ile yönetildiğinde başarıya ulaşır. Temelinde cesaret olmayan bir başarıya rastlamak olanaksızdır. Korku Tüneli serisinde yazar Altınköprü sizlere başarı getiren cesaretin, akıl ve bilgi yolu ile doğru karar verebilmenin sırlarını veriyor. Korku Tüneli serisinin ikinci kitabı olan Canavarlar Adası'nın içeriğine hep birlikte göz atalım. Dünyadaki açlık sorununa çözüm arayan bir bilim insanı. Dünyanın düzenini kurgulamak isteyen uzaylılar. Bu kitapta tam 13 farklı son var. Ancak bunlardan yalnızca biri iyi. Tehlikelerle dolu bu adadan ancak cesaretiniz, aklınız ve becerilerinizle kurtulabilirsiniz. Cesaret her başarının başlangıç noktasıdır. Ve unutmayın ki hiçbirimiz korkularımızla dünyaya gelmeyiz. Onları sonradan ediniriz. Çocuklara okumayı sevdiren Yazarlar ve Kitaplar serisinin bu bölümünde değerli yazarımız Sayın Tuncel Altınköprü'yü tanıdık ve kendisinin Macera Geçidi, Serüven Peşinde ve Korku Tüneli eserlerini inceledik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.